Başkanım, ben bir konuya daha değinmek istiyorum da bu birçok kişiyi arsa alan, hatta Milli Emniyet'ten satın alan, vatandaş satın alan Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki 18 uygulaması var. Biliyorsun bir takım iddialar oldu gene.
Evet.
Mahkeme süreci geldi. Mahkeme süreci varken gene Semih Şahin döneminde devam edilen çalışmalar olmuş mahkeme varken. Yani mahkeme devam eden mahkeme unutuldu veya yok sayıldı. Devam eden bir takım izinler verilmiş. Fakat insanlar şu anda mağdur oldu. Birçok kişi inşaatı durdu. Birçok kişi şu anda öyle kaldı. Onunla ilgili bir çalışmanız var mı? Orada arsa alan veya mağdur olan vatandaşlarla ilgili kamuoyunda aydınlatılacak bir bilgi verir misiniz?
Tabii ki 18 uygulaması ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz, ÇÖZÜME GİDİYORUZ. Bu perşembe yapılması planlanan encümen 19 Mayıs'tan dolayı Cuma günü toplanacak ve komisyona sevk ediliyor ve biz onu güzel bir şekilde çözüme kavuşturacağız. Çözdükten sonra da sonucu sizinle paylaşalım.
O zaman önemli, iyi bir gelişme var.
Çok güzel gelişmeler var. Çözüyoruz. Ekip arkadaşlarımızla çok uzun toplantılar.
Yeniden ihale mi olacak? Öyle bir, çünkü Muharrem Tüfekçi o zaman da orasıyla ilgili o da bir çalışma yapmıştı. Yeniden ihaleye çıkacağız, yeniden böyle projelendireceğiz diyordu. Yeniden imar açacağız diyordu. Onunla ilgili.
Oranın en güzel şekliyle biz çözüme kavuşturuyoruz. Çok hızlı bir çözüm yolu bulduk. Bir encümende görüşelim, karara bağlayalım, kamuoyuyla da bunu paylaşalım net bir şekilde, olur mu?
Hı. Encümen önce basına yapmayalım diyor. Etik olmaz diyor. <laughs>
Öyle, önce encümen.